Zeynep, ne oldu?
Ne mi oldu? Baksana Fatih, tüm yıl bisiklet sürmek için bekledim. Şimdi ise olana bak. Uf, ne yapacağım şimdi?
Ha, neden tamir etmiyoruz?
Nasıl?
<laughs> Şöyle. Tata.
Sence tamir oldu mu dersin?
<laughs> Evet, kesinlikle.
Fatih.
Efendim?
Galiba bir yolunu buldum.
Öyle mi?
Evet, kesinlikle tamir etmenin yolunu buldum. Biz hangi alan öğrencisiyiz?
Ha? Metal teknolojileri alanı.
Biz derslerde metalleri sıcak ve soğuk şekillendirmeyi öğrendik. Bizim işimiz metallerle.
Ne yani? Bisikleti tamir edebilir miyiz? Hem de derslerde öğrendiklerimizle.
Hatırlasana akıllım. Metalden yapılan her şeyden biz anlarız. Metalin olduğu her yerde bize ihtiyaç var. Ve soruna gelirsek, bisiklette metal olduğuna göre...
Aa, evet.
<laughs> Fatih, metallere şekil vererek yeni şeyler üretmek, onarmak çok güzel bir şey, farkındasın değil mi? Mesleğimi çok seviyorum.
<laughs>